Alma fakir fukaranın ahı, Allah'ın sillesi ağır. Oturduğun yerde ah çekersin, başına ne gelir hele. Helali harama katarsın, bal gibi indirirsin mideye. Alma fakir fukaranın ahı, Allah'ın sillesi ağır. Bu dünyaya sahip olsan bile bulmasın huzur. Feleğin bir gözü kördür, kaldırır seni, olursun vezir. Güvendin mülke mala, tanımadın kimseye sınır. Alma fakir fukaranın ahını, Allah'ın sillesi ağır. Başaramazsan işi, oturur şeytan gibi yolarsın başı. Çocuklarına yedirdin herami, hiç duymadın mı acı? Dünyaya, dünyada ahirete yüzün olmaz, olursun bir yalancı. Alma fakir fukaranın ahını, Allah'ın sillesi ağır. Baki kalmaz sanma bu dünya hiçbir zaman sana. İhbar var hakkında, zabıtlar gelir koyarlar seni nara. Kurtuluşun var mı güvenme mal mülk önündeki davara. Alma fakir fukaranın ahını, Allah'ın sillesi ağır. Mazharım aç kapını fakir fukaraya, kendi halkına. Bütün kapılar açılır o zaman gidersin her yana. Şeytan en gür sesle bağırsa sesi gelmez ki sana. Alma fakir fukaranın ahını, Allah'ın sillesi ağır. Bu dertleri etkiledi beni, yandım döne döne. Bütün zulümler yapıldı bana, çektim sine. Çok aradım dünyayı, bulamadım bir hazine. Alma fakir fukaranın ahı, Allah'ın sillesi ağır. Değerli kardeşlerim, benim bu videoma abone olun, saygılar sunarım.